Merhaba hocam. Şimdi derneğin faaliyetleriyle alakalı sizden bilgi alabilir miyiz acaba?
Merhaba. Tabii ki. Ee, Doktor Mehmet Kanpolat ben. Uluslararası Antalya Sağlık Turizmi Eğitim Dernek Başkanıyım. Ee, derneğimiz iki bin on bir yılında Antalya Eğitim Araştırma Hanesi'nin bünyesinde kurulan bir dernek. Ee, daha sonra tüzük değişikliği yaparak Sağlık Turizmi Derneği olduk. Ee, biz kısaca derneğimizi O S T E D olarak e, tanımlıyoruz. Ee, O S T E D kurulduktan hemen sonra e, Türkiye'deki diğer sağlık turizmi derneklerle beraber federasyonu kurarak TÜRSAF Yönetim Kurulu'nda görev aldık. Aynı yıl e, bir dünya markası olan Hextorex'te görev aldık. Hextorex Düzenleme Kurulu'nda görev aldık. iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz Hextorex'te e, dernek olarak bulunduk ve düzenleme kurulundaydık. E, Sayın Dışişleri Bakanımızın ciddi katkılarıyla bir marka haline gel-, gelen Hextorex maalesef bu sene iki bin yirmi yılında pandemiden dolayı iki defa tarih değişikliğine uğradı ve en sonunda da Düzenleme Kurulu tarafından iptal kararı aldı. Ee, biz aslında e, yurt dışı ve e, diğer e, illerle ilgili seyahatlerimiz oluyor. Ee, İran'a bir seyahatimiz oldu. Onun akabinde iki bin on sekiz yılında İran'da konuşulan bir konu vardı. Bütün İslam coğrafyasını bir araya getirme anlamında sağlık turizmi camiasını. Ee, bu işin e, İran'da olamayacağını, İslam coğrafyasının lideri Türkiye olduğunu ve Türkiye'de olması gerektiğini biz dernek olarak çalıştık. iki bin on sekizde Mettis'i e, programladık ve yaptık. Çok da güzel program oldu Mettis. E, iki bin on dokuzun son aylarında e, İtalya'ya davet edildik. İtalya'da bir programa katıldık. Ve İtalya'daki görüşmeler neticesinde de e, dernek olarak e, Avrupa Birliği ile aynı İslam ülkelerinde olduğu gibi bir program yapma e, gereği ne, e, duyuldu. E, daha sonra acaba Hextorex bünyesi altında beraberce yapabilir miyiz diye çalışmalarımız oldu ama Hextorex iptal olunca da tabii Hextorex e, aynı zamanda sağlık turizmi, e, spor turizmi ve alternatif turizm anlamında üç daldan oluşuyor. Biz sağlık turizmi kolu olarak açıkçası bu yıl özellikle de pandemiden sonra e, Türkiye'deki sağlık altyapısı çok çok iyi ve ciddi anlamda e, pik yapmışken bu pandemi dönemindeki tehdidi fırsata çevirip en azından taze tazeyken, pandemi devam ediyorken hem de ülkemizin ne kadar güvenilir bir ülke olduğu pandemi açısından hem de sağlık altyapısını tanıtmak anlamında e, iki bin yirmi Kasım ayında inşallah nasip olursa yaklaşık bir yirmi, otuz beş kırk gün sonra TEMET'i gerçekleştirmiş olacağız. TEMET e, kısaca e, Türkiye Avrupa Birliği Sağlık Turizmi Fuarı demek.
Ee, Antalya, Güneydoğu ve Çanakkale derneklerimizin bir araya ve İtalya'daki partnerimizin destekleriyle gerçek, gerçekleştireceğimiz bir fuar. beş, altı, yedi Kasım'da inşallah Antalya'da gerçekleştireceğiz bu fuarımızı. Ee, tabii pandemiden dolayı herhangi bir çalıştay kapalı ortam olmayacak. Sadece daha çok reklam, tanıtım ve hastane ziyaretleri kapsamında olacak ve ikili görüşmelerden oluşacak. Üç günlük bir fuarımız olacak burada. Özellikle de e, hastanelerimizin ziyareti ve özellikle de birçok e, birçok ülkeden e, hem üniversitemizin hem de diğer hastanelerimizdeki hocalarımızla görüşüp e, kendi alanlarında e, Türkiye'deki e, yapılan işlemlerle ilgili üç dört günlük bir eğitim e, almak istedikleri talepleriyle bize geldiler. Aynı zamanda e, bir eğitim fuarı gibi de e, işlev görecek TEMET. Dolayısıyla da inşallah e, TEMET'in e, gerçekleşmesi halinde pandemiden sonra özellikle de e, yapmış olduğumuz yatırımların meyvesini toplama ve tanıtma fuarı olarak görüyoruz.
TEMET'le alakalı bilgi alabilir miyiz acaba? Kaç ülke katılacak, buna benzer?
Tamam. Şimdi az önce de ifade ettim. Yani e, Antalya, Güneydoğu ve Çanakkale e, ile İtalya'daki partnerimizin beraber organize ettiğimiz bir fuar. E, Avrupa Birliği ülkeleri başta olmak üzere hedeflediğimiz ülkeler açıkçası onlar. Dolayısıyla da e, Avrupa Birliği'ne bağlı ülkeler ve Avrupa Birliği'ne bağlı olmayan Avrupa ülkeleriyle İskandinav ülkeleri, e, aynı zamanda e, Avrupa Birliği'nde e, olup diğer e, Körfez ülkelerinde, e, Orta Doğu ülkelerinde e, şubeleri olan e, hastaneler ya da e, seyahat acentelerinden e, olacak. Türkiye Cumhuriyetlerinden misafirlerimiz olacak. Rusya'dan e, gelmek isteyenler var. Özellikle de Türkiye Cumhuriyetlerden ve Rusya'dan çok daha ciddi anlamda doktor arkadaşların talepleri var bu konuyla ilgili. Onlar daha çok e, eğitim amaçlı. Az önce de ifade etmiştim. Buradaki yapılan artık Türkiye'deki üretilen sağlık hizmetinin kalitesini duydukları için yerinde görmek anlamıyla bizlerden biz de bu işlemleri orada görelim diye bir talepleri var. İnşallah üniversite ağırlıklı olmak üzere o doktorlarımızı buradaki hocalarımızın nezdinde üç dört günlük bir eğitim almayı planlıyoruz.
TEMET'le ilgili son söyleyecek sözleriniz var mı acaba?
Ee, tabii biz iki bin on sekizdeki e, Mettis ile Hextorex'leri yaptığımızda e, gerçekten çok ciddi anlamda e, Türkiye'deki sağlık altyapısının farkındaydık ve zorlanıyorduk. E, Türkiye'deki sağlık altyapısının bu kadar güçlü olduğunu anlatırken biraz sanki inandırıcılığımız az gibiydi. İnsanlar bize güvenmiyorlardı. Ama pandemiden sonraki dünyadaki e, Türkiye algısı başka oldu. Dolayısıyla da e, Türkiye'de şu anda sağlık turizmi anlamında lider ülkelerden bir tanesi. Dolayısıyla da biz TEMET'i açıkçası bu anlamda çok çok önemsiyoruz. Yani önceki fuarlardan farklı olarak elimizde çok ciddi anlamda e, Veriler var ve Türkiye'nin de göstermiş olduğu bir e, başarı tablosu var. Bizim işimiz TEMET açısından kolay olacak. Yani çünkü insanlar artık az önce de ifade ettim, doktorlar gelip burada yerinde görmek istiyorlar. O yüzden TEMET bizim için e, yani bir dernek olarak, organizasyon olarak çok daha kolay ama Türkiye açısından çok çok önemli ve prestijli bir fuar. Çünkü artık insanlar buraya e, tabiri caizse e, siz burayı nasıl, Türkiye nasıl bu hale geldi, e, bu başarıyı nasıl sağladınız? Dolayısıyla da bizi bu şekilde e, ziyaret edecekler ve TEMET'e de bu amaçla katılacaklar. O yüzden biz ülkemizin e, tanıtımı anlamında TEMET'i çok önemsiyoruz ve TEMET'in çok daha başarılı olacağını ve TEMET'in sağlık turizme çok şey katacağına inanıyoruz.